Selefilik Şiilik çatışması özellikle aslında biz konuştuk ama yani Selefiliğe de sıkışmış, özellikle tırnak içinde harici Selefilikle Şia'nın çatışması ve Selefinin bir koluyla çatışması çok gündeme geliyor. Bugün Irak'ta, Yemen'de, Bahreyn'de, işte Suud ve İran arasındaki son gelişmelere baktığımızda bir mezhep çatışmasından mı söz ediyoruz yoksa başka bir şeyden mi söz ediyoruz?
Siyasilerin öncülük ettiği bir mezhep çatışmasından bahsediyoruz.
Siyasilerin
Doğru tanım bu.
Yani mezhep, bunda mezhep yoktur, tamamen siyaset vardır demek yanlış olur.
öncülük ettiği bir mezhep çatışması. Hı hı.
Meşrulaştırıcı bir unsur burada mezhep.
Evet, yani başını siyasilerin çekti, hep öyle olmuştur tarihte.
Suriye'de keza aynı.
Yani bu iş siyasi bir kavga olarak başlamıştır. Bir ortada pasta vardır veyahut bir emniyet sorunu vardır, bir güvenlik sorunu vardır. Mezhepler bu noktada devreye girmiştir. Çünkü bu damar vardır. Yani bu toprakta mezhep ayrılığı vardır. Bu kendi kendine devreye girer. Ve olay mezhepler çatışmasına hızla dönüşür. Ve bu da ilelebet gitmez. Belli bir yerde insanlar artık dayanılmaz, tahammül edilemez bir yere gelince yavaş yavaş sakinleşir ve olay tekrar çözülür. Yani 13 yüzyıllık, 12 yüzyıllık tarihimize baktığımızda bunu görürüz. Ölen öldüğüyle kalır. Öksüz yetim kalan bununla kalır. Dul kalan bununla kalır. <clears throat> Sakat kalan bununla kalır. Bunun günahı da o işe dalan, o işe girişen Müslümanların üzerine vebal olarak kalır. Şimdi bir uç var, doğru. Yani ehl-i sünnetin damarı içinde Sönmez Hocam bundan bahsetti. Yani Selefiye çizgisi diye kendisini belli eden, ehli hadis geleneğinden beslenen bir yapı var. Bu yapı Şia'yı mümin saymıyor. Sebebi kabir ziyaretlerinde şirk koştuklarını ileri sürüyorlar. İmamlara tazimde ileri gittiklerini, bu Allah'ın eş koşulması anlamına geldiğini söylüyorlar. İkincisi, sahabe hakkında, özellikle ilk iki halife hakkında, Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh hakkında kötü sözler söylediklerinden dolayı bunu söylüyorlar. Ve tatsız hadiseler olmuş. Mesela 1802'de Vehhabiler kalkmışlar. Bir Gadir Hum günü, yani Zilhicce'nin 18'i Kerbela'yı basmışlar. Yaklaşık 2000 tane orada Kerbela ziyaretçisini katletmişler.
Kimisinde 5000, yani 3-5 defa basmışlar.
Oradaki evet, Yağmalamışlar, türbeyi yıkmışlar, oradaki altınları sökmüşler, develere yüklemişler, geri gitmişler.
Evet.
Bin develik eşek götürmüş.
Bunların benzerleri tarihte zaman zaman tekerrür etmiş. Öbür Sünnilere de bunu yapmışlar. Mesela Osmanlı'ya karşı da aynı şeyleri yapmışlar. Etraftaki Sünni kabilelere karşı da aynı şeyleri yapmışlar. Bugün de benzer şeyler oluyor. Fakat öbür tarafta da benzer damarlar var. Ya bana İran'dan arkadaşlar geldiler, geçen seneydi zannediyorum Kum'dan tanıştığımız arkadaşlar. Çekim yapalım, Selefilikle ilgili büyük bir dizi hazırlıyoruz. Ben de görüşlerimi söyledim. En sonunda ya Şia'nın içindeki Selefileri ne zaman konuşacağız dedim. Ses yok. Yani öbür tarafta da bu tür bir damar var.
Orada da var.
O taraf da tekfir ediyor.
Ahbariler.
Evet, Şii Selefiler var yani.
O taraf da tekfir ediyor. Yani bir sürü kanal var. Yani açtığımızda uydu televizyonu bunları görüyoruz. Hazreti Ayşe'ye sövülüyor, Hazreti Ömer'e sövülüyor. Hazreti Ömer'i öldüren Ebu Lü'lü
Lüle.
Ebu Şuca diyor.
övülüyor.
Bayram günü yapılıyor tabii.
Bu diyor Müslümandı tabii ki diyor. Yani Müslüman olmasa mescide gelir miydi, namaz kılar mıydı diyor mesela. Bu Ayetullah seviyesinde adamlar. Yani burada kim ne yanlış yapıyor? Bunu aslında konuşmak lazım. Burada siyasi
Hayati bir tam orada bir soru var hocam. Peki bu yapılanlar İran'ın yanlış politikaları mı yoksa Şia üzerinden mi okunması gerekiyor diye bir izleyici sorusu var.
ya onu asıl konuşmamız lazım. Yani burada siyasi tarafların çok ciddi hataları var. Yani ben Hasan hocamı da tanıyorum.
Evet.
Yani epey bir program yaptık beraber biz Marmara'da çalışırken ben. Diğer hocamı da tanıyorum. Yani o da geliyordu, katılıyordu, katkıda bulunuyordu. Bizim aslında Şii Müslümanlarla bir derdimiz yok. Ama ortada bir yanlış var, yanlış yapılıyor. Bu taraflardan bir tanesi. Ben iki tane resim yollamıştım sen.
Evet arkadaşlar onu verebilirse Mehmet Görmez'in bir Suudi Arabistan'daki fotoğrafı, diğer taraftan da bir Şii alimle fotoğrafı.
Peş peşe 2-3 gün arayla iki ziyaret yaptı.
Evet.
Bu çok önemli bir iki ziyarettir.
Evet.
İlk önce gittiği yer İran'dı. Hasan Bey de katılmış, gayet güzel mesajlar verdi.
Hı hı.
Orada rehber,
Şu hocam iki fotoğraf.
ondan bir de şu taraftaki, bakın 2-3 gün arayla iki fotoğraf.
Evet. Evet, iki fotoğraf.
Bir tarafta Ali Hamaney var. Şii dünyanın en üst makamında oturan, beklenen Mehdi'nin, Mehdi Muntazar'ın dünyevi işlerinde vekili olan Veliyül Fakih.
Evet.
Evet.
Onunla bir irtibatta mesajını veriyor. 2-3 gün sonra uçağa atlıyor, Suudi Arabistan'a gidiyor. Görünen şahıs Heyet-i Kibarül Ulema, yani Suudi Arabistan'daki en büyük alimlerin başı olan, baş müftü olan Abdülaziz Al-Şeyh İbn Abdülvehhab'ın 1792'de vefat eden İbn Abdülvehhab'ın torunu.
Vahhabiliğin
Torunu.
O da Vehhabiliğin en üst.
Torunlarla.
iki zıt kutup.
Evet.
Hı hı.
İkisine de söyleyecekleri var.
Evet.
Yani ben buradan tabii Türkiye adına bir gurur şeyi çıkartıyorum kendimde.
İkisiyle konuşulabildiği için değil mi?
Yani bu İstanbul'un bir şeyidir. Yaptığı büyük bir iştir.
Başarı.
Başarıdır.
Evet.
Tabii bu derde derman olacak mı? Buradaki her iki taraftaki ziyaret lafta kalacak mı? Bu önemli. Yani bu diyaloğun kurulması lazım. Eleştirildi Mehmet Görmez.
Evet.
Mektuplar geldi bazısı bizim akademisyen arkadaşlarımızdan. Niye gitti İran'a diye. Ya niye gitmesin? Bir şekilde konuşulması lazım. Tamam, İran'ın hataları var. Ben şu hazırladığım şey vakit İnşallah olmaz da vaktinizi almam. Çünkü yorulduk.
Hı hı.
İran'ın yaptığı çok ciddi hatalarla dolu. Bunları hepsini tek tek not ettim. Laf gelirse açayım diye. Öbür tarafta diğerlerinin var. Belki Türkiye'nin de var hataları. Ancak burada önemli olan kanın durdurulması. Yani kanın durdurulması için Firavun'la da konuşulur, imkan varsa şeytanla da konuşulur. Yani ne var ki bunda? Yani bu konuşmama, reddetme, tamamıyla ilişkileri kesme eğer çare olacaksa ona başvuralım. Böyle bir çare yok. 4 yıldır 4 sefer gitmedi. 4 sefer gitmedi. Ama şunu da söyleyelim. Mesela bu kaçıncıymış? Şuraya not etmiştim.
29.
27 mi 29 mu?
29.
29. 29.
29, 28. geçen seneki Vahdet Konferansı'nda çok önemli bir konuşma oldu. Ayetullah Mutahhari'nin oğlu Ali el-Mutahhari çok güzel bir konuşma yaptı ve bütün İslam aleminde bu yankılandı. Şuraya not etmiştim. Ne dedi Ali Mutahhari? Dedi ki biz vahdet vahdet diye toplanıyoruz. Aslında bir şey de yapmıyoruz.
Hı hı.
Biz Tahran'da Sünnilere cuma namazı kılacak bir cami daha henüz veremedik.
Tahran'da cuma namazı Sünniler kılamıyor. Kılıyorlar ama Kürt Müslümanların bir tane apartman, ben gittim gördüm. Bir apartmandan bozma camileri var. Endonezya Büyükelçiliğinde şeyde kılınıyor. Bodrum katında. Suudi Arabistan elçiliğinde tepede kılınıyor, çatı katında. Yani bir camiye minaresi olsun, kubbesi olsun. Böyle bir imkan yok. Yezd şehrinde de yok. İsfahan'da da yok. Kirman'da da yok. Yani Meşhed'de hiç yok.
Meşhed'de hiç yok.
Hocalarım İstanbul'da hilafetin merkezinde, Sünni hilafetin merkezinde yaşıyorlar. Osmanlı zamanında işte iki tane İranlı camisi var. Seyit Ahmet Deresi'nde karşıda, Karacaahmet'te, bu tarafta Valide Han'da eski camiler var. Yeni yeni camiler yaptırıldı. Cumalarını istedikleri gibi kılıyorlar. Kendilerine göre ezan okuyorlar. Ankara'da camileri var. İzmir'de camileri var. Çorlu'da camileri var. Turgutlu'da, Manisa'da, yani ilçelere varıncaya kadar. Yani zaten doğal olarak yaşadıkları Kars, Iğdır gibi yerleri saymıyorum. Şimdi böyle bir durumda bizzat bunu bir Şii Ayetullah söylüyor, yani Ali Mutahhari saygın bir adam. Biz diyor hata yaptık, ne tevhidden bahsedeceğiz diyor. Yani kayıtlarda açın videoya, videolara bakın, internete bakın. Şimdi böyle bir durumda tabii vahdet konferanslarının arka arkaya tekrarlanması, buna ilaveten takrip dediğimiz mezhepleri yakınlaştırma konferanslarının büyük masraflar yapılarak düzenlenmesi. Faydadan hali değil ama artık bu bıkkınlık vermiş durumda.
Ne yapmak lazım?
Yani şey diyor ki Kardavi, bu 1990'da kurulan Mecmeul Alem Lit-Takrib ta başından beri üyesi, 2007'de artık burasına gelmiş.
Aldatıldım diyor.
Evet.
Diyor ki ya diyor biz mücamele yapmayalım artık, musarahayla devam edelim. Mücamele demek karşı karşıya birbirimizi ne yapıyoruz?
Gösteriş.
Güzel sözlerle idare ediyoruz. Musaraha olsun artık dürüstçe. Biz herhalde bugün bunu yapmaya çalıştık. Bu programın en güzel artısı belki bu. Dürüstçe meselelerimizi tartışalım. Güzel sözlerle birbirlerimizi şey yapmayalım, idare etmeyelim yani. İşin içine bir de takiye filan meselesi girince iş iyice çığırından çıkıyor. Acaba İran bu tür şeyleri Oyalamak, işte bir takım bunlardan bir şeyler elde etmek için mi yapıyor? İran'ın dünya üzerindeki faaliyetlerini görüyorlar. Sünni Müslümanlar artık yaka silkiyorlar. Yani tabii bunlardan bu hocalarımızı ben tenzih ediyorum. Yani onların ilgisi yok. Onlar İstanbul'da yaşayan Caferi kardeşlerimiz, hocalarımız. Ama böyle bir gerçek var. Suudi Arabistan'da benzer şeyler onlar için de söyleyebiliriz. Hatta söylediğim gibi Türkiye'nin belki hataları olabilir. Bunları da konuşmalıyız. Ama ortada yapılan yanlışlar var. Selefiliğin olması, IŞİD'in olması, El-Kaide'nin olması İran için, İranlı Şiiler için bir mazeret olmamalı. Yani hep onları söyleyerek yani biz temiz insanlarız, biz hiç elimiz kana bulanmamış şeyleriz, mezhep mensuplarıyız. Böyle bir şey de yok yani.